Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar antik golem unutuldu mu? Onun hakkında video çekiyorum. Şimdi unutuldu mu unutulmadı mı? Ya biliyorsunuz birçoğunuz belki de açamamıştır bu karakteri. Yeni karakterler geldi arkadaşlar. Şuradan mesela Kaos Şövalyesi, Yıldız Askeri vesaire güzel karakterler geldi açıkçası arkadaşlar. Bugün bizim yani geçmişte en iyi karakter olarak söylediğimiz antik golem bugünden itibaren, hatta karakter geldikten itibaren şu anda en güçlü herhalde Yıldız Askeri oluyor arkadaşlar. Bugün Antik Golem'in unutulup unutulmadığını söyleyeceğim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz bu arada. Söyleyeceğim derken birazcık sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir video olacak arkadaşlar. Birçoğunuz biliyordur abi. Yani şu karakteri yani görevlerini yapmak için şu elmas kumbarasını 10 seviye yapıp bir 1000 liradan fazla para harcayan arkadaşlar oldu. Sonra çarka geldi. Çarktan alan oldu. 50 bin, 100 bin elmas harcayıp da fullleyenler oldu arkadaşlar. Bu karakter şu anki zamanlara göre bu karakter şu anda eder mi? 50 bin elmas, 100 bin elmas fulllemeye eder mi? Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu arada videoda hoş geldiniz. Bence benim fikrim antik golem unutulmadı arkadaşlar. Antik golem hala kalbimizde. Ben Antik Golem'i yani ilk açtığımda çok mutluydum açıkçası. Çünkü oyunun en iyi karakteri ve çok güzel bir karakterdi. Benim çok hoşuma gidiyordu açıkçası arkadaşlar. Halen daha bu arada hoşuma gerçekten gidiyor arkadaşlar. Çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama sizlerin fikirleri de çok önemli. Yorumlarda işte antik golem unutuldu mu, unutulmadı mı onlardan bir yazın. Biliyorsunuz yeni karakterler geldi. Belki yeni karakterleri herkes açacak. Belki arkadaşlar unutulmuş olabilir. Bu arada ben niye oynayamıyorum? Oynayabilirim inşallah bugün. Evet, dediğim gibi arkadaşlar yani antik golem bence unutulmadı abi. Hala kalbimizde. Çünkü yani şu an yeni karakterleri kimse açamadı arkadaşlar. Şu Yıldız Askeri 7 falandı fistandı. Yeni karakterleri açamadı ve toplam gücünü bakamadık abi. Şu 10 boyutlar falan da fistanda toplam gücünü daha görmedik. Belki de daha güçlüdür antik golem ama sanmıyorum abi. Yeni karakter getirdiyse tabii ki de daha güçlü olacak. Çünkü insanlar niye para versin o zaman abi. Bu arada özel gücümüzü de ayarlamayı unutmuşuz. O yüzden de şu rakip çıksa abi şu 3x golümüzü de takalım arkadaşlar. Hemen kardeş ne yapıyorsun sen ya? Vallahi sen bizi bitirmeye çalışıyorsun vallahi bir tık abicim. Şuradan Baba Pro'ya, Baba Yaro'ymuş abi. Yaracak bizi arkadaşlar. Şöyle 9. golümüzü yazdık ki maçtan çıktı, hemen şu özellerimizi ayarlayalım arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi videoda like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve 2000 aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Abone olup kanalımıza da destek çıkmayı unutmayın.
Hemen diğer maçımıza geçelim. Benim şahsi görüşüm antik golem hala bak değer abi. Hala bakın fullleyebilirseniz fullleyin abi. Değer mi? Değer. Onun haricinde uzay lordu, siber komutan bunlar da değer arkadaşlar. Ama ben şu Viking'tir, Şaman'dır, onları pek, pek sevmedim arkadaşlar. Yani onlar da bir destansı, onların da gücü yüksek ama ben çok fazla sevmedim abi o iki karakteri. Viking'in işten çok geçiyor, Şaman'ın da işten çok geçiyor. Onun haricinde işte siber komutandır, uzay lordudur, işte antik golemdir. Bunlar hala yani fulllemeye değer arkadaşlar dediğim gibi. Bu arada sizler de videoya like atın. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizler fullleyeceksiniz eğer ki gönül rahatlığıyla fullleyebilirsiniz o 3 karakteri. Ama yeni gelen karakterlere bakın. Mühimmatınızı harcamayın abi. Masamune birkaç ay sonra yine Antik Golem'deki gibi çarkı sunulacak. Sonra yeni karakter gelecek. Böyle böyle döngü devam edecek abi. İnsanlar para harcasın diye döngü devam edecek arkadaşlar. Döngüden kastım işte sen karakteri fullüyorsun ya, bir daha karakter çıkıyor, bir daha fullüyorsun, bir daha mühimmatını harcıyorsun. Bu döngü devam edecek. Masamune'un para kazanmasına bu şekilde gelir kaynağı olacak arkadaşlar. O yüzden diyorum ki ilk gelen ilk karakteri almayın arkadaşlar. Bak niye bot atıyorsun? Sabah sabah bak kaç bin online gözüküyor arkadaşlar. Abi bak 3000 online gözüküyor. Bana gelen şey bot abi. Böyle bir oyunda para yatırmayın arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm açıkçası. Tabi sizler bilirsiniz. Sizlerin kararı, sizlerin parası. Ama benim kararım bekleyin abi. Eğer ki para yatıracaksınız, yeni karakterleri açıp fullleyeceksiniz. Bekleyin, birkaç ay sonra çarka gelir. Çarktan sonra alırız, fullleriz, sonra bir daha karakter gelir. Bu şekilde döngü devam eder. Masamune tek kazanan Masamune olur abi. Bu arada bana bot atıp atıp duruyor herhalde. Bot mu bu abi? Bot inşallah bot değil arkadaşlar. Bot vallahi söyleyeceğim. Tam bot değilmiş arkadaşlar. Çok güzel. En azından oynayalım bakalım. Salmamı istiyor kardeş, vallahi salamam. Hemen şu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar Masamune'ya para yatırmayalım. Abi para yatırmayalım da Masamune belki karakterin fiyatını düşürür arkadaşlar. Bu arada bu videoda artı 175 like gelirse çok çok güzel olur. Yani güzel videolara güzel like geliyor, yorum geliyor. Sizlerin desteği çok önemli bizim arkadaşlar. Bizim için. Şu kanalımızı bir 2000 abone yapalım abi bu arada. Ya bir like atın abi, kanalımıza da abone olun da. Şöyle hemen 4. golümüzü de yazalım arkadaşlar çok serisinden. Şuradan alttan gelmişsin yedin kanka, çok güzel 5. golümüzü yazdık abi. Şuradan 6 da gelir. 6 da geldi mi? Gelemedi. <laughs> Lan bu arada çok kötü gol yedik. Şuradan hop alttan üstten derken şuradan çok güzel bir şekilde gol attık abi.
Rakip hala maçtan çıkmamaya söz vermiş abi kendi çapında. Maçtan çıkmayacağım demiş. Vallahi yemin etmiş abi maçtan çıkmamaya. Oo, güzel gol atıyor. Vallahi yıkım lorduyla 3 gol atması bence mucizevi arkadaşlar. Yani antik goleme. Bence güzel oynuyor kendisi. Şuradan hop fake yemedin. Şuradan tekrardan yemiyor <laughs> abi, yemiyor. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar yani antik golem unutulmadı. Benim şahsi görüşüm unutulmadı. Çünkü şu anda kimse o yeni gelen karakteri açamayacak. Yani açarsa herhalde Masomo'nun yardımcısı falan olur yani. Yani gerçekten yabancı ülkelerde açabilir. Çünkü adamlar yani arkadaşlar adamlar parası var falan filan. Ama şu anki Türkiye ekonomisinde yeni karakterleri açacak insan zor bulur abi kafa topu yani Masomo'nun yetkilileri. Abi zor bulursunuz abi o yeni karakterleri açacak. Yani bir şirket sahibi falan olması lazım herhalde yeni gelen karakterler açabilmesi için. Abi 150 bin elmas harca diyor, 50 bin zümrüt harca diyor, 50 bin. Bak 50 bin zümrüt ne diyor biliyor musun? Bir yıl boyunca taraftar kasarsınız arkadaşlar o zümrüte. Bir yıl boyunca taraftar kasarsınız 7/24 o zümrütle. Belki de yani bir yıl değil, belki de daha fazla abi. O menajer parası 100 bin miydi? 100 bin menajer parası bir yıllık menajer parası abi. Bir, yani örnek veriyorum ama daha fazla da olabilir abi. Bir yıl falan yani kesin olarak bir yılı götürür abi menajer full sizin. Yani abi değmez. Vallahi değmez bak. Zaten eğer ki etkinlik kasacaksanız oyunu yani taraftar puan kasacaksanız abi zaten o karakterlere etkinlik vermiyor. Eğer ki elinizde antik golem varsa oynayın arkadaşlar, devam edin. Şu Masoma'ya para yatırmayalım abi. Masoma para kazanmasın abi Masoma'ya. Yine antik golem yani ilk destansı karakter geldiği zaman çok insanlar para yatırdı. Çok kumbara geldi. Yani çok kişi para yatırdı arkadaşlar. Ben de dahil para yatırdım. Ama ben o kadar böyle yani milyarlar falan binlerce lira yatırmadım abi. Ben akıllılık ettim. Yavaş yavaş başladım. Yani karakterler geldi. Bir iki ay sonra fullledim arkadaşlar ben. Nasıl fullledim diyeceksiniz abi, ben şu anda elmas açısından hiçbir para ödememiştim abi. O şu anki karakterlerim elmas açısından bug vardı arkadaşlar. Ben 7/24 olarak bug'u kastım. Yaklaşık 300k yakın elmas kastım arkadaşlar o bug'tan ve bütün karakterleri fullledim açıkçası. Memnun muyum? Ya memnunum. Mesela şu an antik golemi ben para yatırdım ama 100 lira yatırdım abi bak. Nasıl 100 lira yatırdım? 100 kart için 100 lira vardı. Bende 200 kart vardı arkadaşlar. Ve 100 kartı alarak karakteri tamamladım. Sonra elmas kastım bir hafta boyunca. Ve ciddi şekilde elmas bug'u vardı abi. Şu reklam bug'u. Şu an çalışıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle fixlemişlerdir abi.
Oradan 300K'ya yakın elmas kazandım arkadaşlar. Siz de böyle oyundaki açıkları, bug'ları, fırsatları değerlendirin arkadaşlar. Ben mesela bu hesabı bu şekilde adam ettim. Benim hiçbir şekilde 10.000 liram falan gitmedi arkadaşlar. Bu hesabı zaten benim bir abimiz hediye etti arkadaşlar. Gökhan abiye de buradan çok çok selamlar olsun. Hesabı hediye etti, ben de adam ettim abi. Selamlar olsun bu arada Gökhan abiye de. Şuradan alttan yer misin kanka? Evet, 15-6-7. Evet, hala oynuyor rakip. Yani benim şahsi görüşüm dediğim gibi abi. Çok çok fazla boş konuştum ama abi bu oyuna yatırmaya değmez. Başka oyun olur, Valorant olur. Bak Valorant'a ben de yatırıyorum abi. Abi oyuna değer. Pay to win oyun değil. Bu oyun pay to win oyunu. Paranız varsa oynarsınız. Ama Valorant'ta mesela Valorant'ta öyle para yatırarak gelişemiyorsunuz. Valorant'ta sadece skin alıyorsunuz. Desen alıyorsunuz abi. Desen sadece desen şey yapıyorsunuz, para yatırıyorsunuz. Bir de Battle Pass var, sezon pass'i biliyorsunuz. Oradan da bayağı bir ay boyunca kasıyorsunuz abi. Ya oyuna değer bir oyun. Para yatırılabilecek bir oyun. Ama bu oyun para yatırılacak bir oyun değil arkadaşlar. Bu oyun pay to win. Paranız ne kadar fazla varsa o kadar sömürüyor. Bunu da buradan dile de getireyim abi. Küçük kardeşlerim vardır. Büyük abilerimiz de vardır. Yani oyuna yine başlayan abilerimiz de vardır. Yani para yatıracaksınız oyuna, yani yatırmayın abi. Eğer ki böyle sıfırdan hesap açtınız, fulllemek istiyorsanız da Facebook'tan hesap alın abi. 200-300 lira en azından. Max hesaplar var. Güvenilir kişilerden almayı bu arada yani unutmayın. Benim şu anda tek yani tavsiye edebileceğim bir alım satım kardeşim var. Benim arkadaşım Berat Pası arkadaşlar. Facebook ismi. Oradan bütçenizi yazın. Yani güzel bir bütçeniz varsa oradan size kaliteli max hesaplar sağlar abi. Selamını da söyleyin abi. Yani eğer ki alacaksınız Berat Paşa'ya da buradan selamlar olsun. Evet, 5-0 oldu. Beykozlu Çınar. Vallahi o adam arkadaşlar çok güvenilir bir insan. Yani kaç 1,5-2 yıldan beri alım satım yapıyor. Ve kimsenin de yani hakkına girmez. Anladın mı arkadaşlar? Anladınız mı? Dediğim gibi o arkadaştan güvenilir bir şekilde hesap alıp alım satım yapabilirsiniz. Eğer ki hesabınız var, yani piyasaya göre fiyat veriyor. Bilginiz olsun. Hesabı satmak isteyen varsa gönül rahatlığıyla söyleyebilirim yani. Reklam olarak algılamayın. Kendi içimden geldi arkadaşlar. Eğer ki hesap almak isteyen, yeni başlayan falan ya da hesap almak isteyen arkadaşlarımız, abilerimiz varsa Facebook'tan bu arkadaşa ulaşırsanız size selamını da söyleyin abi. Videosundan gördüm falan diye. Kendisi yardımcı olur abi. Vallahi yardımcı olur. Bu arada çok konuştuysam kusura bakmayın, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bu maçtan sonra da videoyu kapatayım.
Tek söyleyeceğim şey, antik golem unutulmadı arkadaşlar. Antik golem devam eder. Yeni karakterler tabii ki gelecek. Çünkü döngüye sağlanıyor ya, ben videoda dedim arkadaşlar. Şu an videoda dedim. Yani Masamo'nun 50 seviyede şu an o destanslı karakterleri, destansı antrenörleri getirmeseydi şu an 50 seviyede hiçbir zaman para kazanamayacaktı. Şimdi örnek vereyim arkadaşlar. Örnek vereyim. Siz normal bir oyuncusunuz. Günde 20-30 maç atıyorsunuz. Siz sezon pes alır mısınız? Yok. Karakteriniz full zaten. Full seyer bu arada. Ama mesela taraftar kasıyorsunuz. Taraftar kastınız. Her şey full. Mühimmat full. Sadece mesela Voltage X hesabı. Sadece sezon pes alırsınız. Bir de antrenör alırsınız arkadaşlar. Sadece bir ay boyunca sezon pes'te antrenörleri alırsınız. Sizden gidebilecek en fazla para hesaplayalım. 2 haftada bir sezon pes 70 liraydı sanırım. 140 lira. 140 140 işte 480 falan yapıyor herhalde. Bilmiyorum. <laughs> 360 yapıyor pardon, özür dilerim. Yani sizden gidebilecek bir para herhalde o kadar. Ben bu arada rastgele hesapladım. Yani o kadar 300-400 lira civarı TF kasanlar. Ama bu karakterleri almak istiyorsanız, bu karakterlere sahip olmak istiyorsanız oyuna para, para, para. 150 bin elmas ne demek abi ya? 150 bin elmas ne demek? 100 ya ben tamam elmasla yeşil parayı anladım da ya onlar da şey ama 50 bin zümrüt ne demek abi ya? 50 bin zümrüt ya. Bir de en az 110 seviye. Bak 10 seviye ne için? 8 seviye 400 lira. Öyle katlıya katlıya gidiyor. O yüzden yatırmayın arkadaşlar. Sizlerden tavsiyem. Neyse bu videonun da sonuna gelin. Daha çok böyle kafa topu videoları istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.